Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber sütlaç yapacağız. Şöyle bir su bardağı pirincimi yıkadım. Şöyle suyu da damlıyor. Burada bir su bardağı pirincimiz var. Şöyle tenceremize alıyoruz. Ondan sonra 2,5 su bardağı su koyacağım. Şöyle 2,5 su bardağı suyumuzu koyduk. Şimdi altını açıp kısık ateşte ağır ağır pişireceğiz. Evet, şöyle pirincimiz kaynıyor arkadaşlar. Kaynama devam ediyor. Bunu iyice pişirip nişastası çıkana kadar pişireceğiz. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet, şöyle pirincimiz iyice pişti. Ben sütlacıma genelde nişasta eklemiyorum. Pirinci kendi nişastasıyla kıvamını tutturuyorum. Şöyle şimdi 1 litre sütümüzü ilave edeceğiz. Evet, 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, 1 litre sütümüzü ilave ettik. Şimdi kısık ateşte kıvamı koyulaşana kadar pişireceğiz. Evet, sütlacımız kaynamaya devam ediyor. Şöyle kıvamını tutturana kadar kaynatacağız. Evet, şöyle şekerimizi de koyduk. Şekerle beraber bir 5 dakika kaynatıp tamamdır.
Evet arkadaşlar, sütlacımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Nişasta kullanmadan yaptım. Hem kıvamı hem rengi güzel oldu bence. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.